Meslek Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugünkü videomuzun konusu evlerimizde bulunan buzdolaplarının yıllık bakımı. İlk olarak buzdolabını öne çektikten sonra arka alt kısımda bulunan kompresör grubunun ön kapağının ne kadar kirli olduğunu gözlemliyoruz. Bu kapağı sökerek alt kısımda bulunan kompresör ve kondanser grubumuza ulaşmamız gerekiyor. Buzdolapları dolabın iç kısmında bulunan sıcaklığı şu an sökmüş olduğumuz kapağın altında bulunan kondanser bölümünde dışarıya atarak soğutmayı gerçekleştirirler. Bu işlemi ısı transferi yaparak yaparlar. Bu ısı transferinin sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesi için buzdolaplarımızı her yıl düzenli olarak temizlememiz gerekir. Bu bölümde bulunan oldukça kirlenen kondanser ünitemiz şu anda pek bir ısı transferi yapacak seviyede değil. Gördüğünüz gibi bu bölüm oldukça aşırı şekilde kirlenmiş. Bu durum buzdolabımıza oldukça büyük zararlar verecektir. Bu hem enerji sarfiyatını 2-3 katına çıkaracaktır, hem de buzdolabımızın kompresörüne fazla bir şekilde yük bindirerek ısınıp daha fazla zorlanmasına ve buzdolabımızın belli bir süre sonra arızalanmasına neden olacaktır. Yani bu yapacağımız işlem buzdolabımızın hem çok daha verimli çalışmasını sağlayacak hem de elektrik sarfiyatımızı oldukça düşürecektir. Bunu şu şekilde de anlayabiliriz. Şu anda hiç bakım yapılmayan bir buzdolabının yan kısımlarında oldukça fazla ısınmalar meydana gelir. Bu temizlik işlemi yapıldıktan sonra bu ısınmalar geçecektir ve buzdolabımız rahatlayacaktır. Bu da bizim buzdolabımızın verimli çalıştığı anlamına gelir. Buzdolabımızın fişini çektikten sonra şimdi bakım işlemine başlayabiliriz. İlk olarak dolabın iç kısmından gelen drenaj hattının hortumunu yerinden söküyoruz arkadaşlar. Daha sonra kondanserin ısı transferini rahatlatmak üzere görevlendirilen fanın soketini yerinden çıkartıyoruz. Ardından bir elektrik süpürgesi yardımıyla kondanser ünitemizin üzerinde bulunan tozları, gördüğümüz bütün pislikleri elektrik süpürgesiyle çektirmemiz gerekiyor. Bu şekilde güzel bir temizlik yaparak işlemimize devam edelim. Şöyle görmeniz için biraz daha yaklaştırdım. Görmüş olduğunuz gibi buzdolabımız aşırı şekilde kirlenmiş durumda ve soğutma performansı oldukça düşük durumdaydı. Bu yapılacak işlemden sonra verimi oldukça artacaktır. İç kısımdan alınan ısı burada dışarıya atılarak soğutma gerçekleşiyor. Buradaki ısı transferi ne kadar iyi olursa buzdolabımızın performansı da oldukça iyi olacaktır. Bu yüzden bu temizlik oldukça önemli arkadaşlar.
Daha ayrıntılı yapabilmek için fırçalı olan bir başlık takarak temizlik işlemine devam ediyorum. Buradaki pislikleri ne kadar iyi alabilirsek o kadar daha fazla ısı transferi gerçekleşecek. Zaten sadece süpürgeyle almakla kalmayacağız. Burada bulunan bölümü yıkayarak işlemimize devam edeceğiz. Ardından fan bölümümüze hem su sıçramasın diye hem de biraz daha onun alt kısımlarını temizleyebilmemiz için fan bölümünü yerinden çıkartmamız gerekiyor. Bu işlemi yaparken oldukça dikkatli olmalıyız. Alt kısımda tırnakları var. Çok hassas şekilde sökme işlemini gerçekleştirmeliyiz. Aksi halde fanımıza zarar verebiliriz. Gördüğünüz gibi tırnakları yerinden çıkardıktan sonra hemen birazcık yan tarafına doğru aldık. Alt kısımlarını da arada kalan kısımları da süpürgeyle temizledikten sonra yıkama işlemiyle devam edeceğiz. Evet, yıkama işlemine başlıyoruz. Yıkama işleminde ben genellikle kimyasal kullanmıyorum. Burada genellikle kir çözücü kimyasallar kullanılabiliyor. Bir zararı var mı? Yok tabii ki. Ancak çok iyi durulamak gerekiyor. Bu bölümde kalabilecek bir kimyasal kondanserimize de zarar verebilir. Bu yüzden ben genelde suyla temizlemeyi daha doğru buluyorum. Tabii isteyen bu bölümde istediği kimyasalı kullanabilir. Tabii ki buna uygun bir kimyasal tercih etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Güzelce her yerine gelecek şekilde, orada toz kalmayacak şekilde yıkama işlemimize devam ediyoruz. Burada suyumuz alt kısımda bulunan drenaj tavamıza akıyor arkadaşlar. Bu drenaj tavasının da güzel bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Bu işlemi de işlemin sonunda yapmamız gerekiyor. Aslında en doğrusu bu drenaj tavasının da sökülerek, fanın bütün parçaların sökülerek güzel bir temizlik yapılması en doğru işlem olacaktır. Ancak evimizde bu drenaj tavasını sökmemiz oldukça zor. Bu yüzden drenaj tavamızı güzel bir bezle kurulayarak, güzel bir şekilde temizleyerek de işlemimizi halledebiliriz. Orada bulunan suyu bir bez yardımıyla tahliye ederek temizliğini yapmış oluruz. Evet, yıkama işlemimizi de hallettikten sonra bakın görüyorsunuz kondanser ünitemiz oldukça temiz bir şekilde suları akıyor. Tertemiz oldu. Şimdi bir bez yardımıyla ıslanan yerleri kurulayalım. Güzelce tüm alanları temizliyoruz. Islak bezimizle kurulayarak devam ediyoruz. Fan bölümünde oldukça hassas davranmalıyız arkadaşlar. Fan bu bölümde en hassas parçalarımızdan bir tanesi. Ancak temizlenmesi gereken parçalardan da bir tanesi.
Bu yüzden çok dikkatli şekilde temizliğini gerçekleştirebiliriz. Yerinden sökmediğimiz durumlarda dikkatli olarak bu şekilde temizliğini yapabiliyoruz. Fan kanatçığının ne kadar kirli olduğunu buradan anlayabiliriz. Bu da bizim fanımızın doğru şekilde çalışmamasına neden olacaktır. Bu yüzden fan kanatçıklarını da çok dikkatli bir şekilde, güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Aksi halde fanımız balans yaparak hem sesli çalışacaktır hem de belli bir süre sonra arızalanabilir. Bu yüzden fan temizliğine de özen göstermemiz gerekiyor. Zaten şimdi sildikten sonra da gösteriyorum. Bakın görüyorsunuz ne kadar fark oluştu. Bir diğer kirli olana bakın. Bir de temiz olana bakın. Arada oldukça büyük bir fark oluşuyor. Bu yüzden balans yapmaması için, yani biri ağır biri hafif olursa fanımız balanslı şekilde çalışacaktır. Bu da istemediğimiz durumlardan bir tanesi. Evet, fanımızı da güzelce temizledikten sonra fanımızı artık yerine oturtabiliriz. Fanımızı görüyoruz, zaten kanatçıkları temiz oldu. Evet, fanımızı yerine takabiliriz artık. Alt kısımda bulunan tırnaklarını dikkatli şekilde geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda da yanından geçen borulara da oldukça özen göstermemiz gerekiyor. Boruları kırarsak bizim için oldukça büyük bir problem yaratır. Alt kısımdaki tırnaklarını yerine oturttuktan sonra yerine tık diye oturtuyoruz ve fanımızın montajını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Son olarak ön kısımdaki vidasını da yerine takıyoruz ve fan montajı tamamlanmış oluyor. Tabii soketini de yerine takmayı unutmuyoruz. Genel bir temizliğimizi de hızlıca yapalım arkadaşlar. Muhakkak bu gördüğümüz pislikleri almamız gerekiyor. Bunlar bize uzun vadede fayda sağlayacak. Bunlar çünkü daha sonra kondanser bölümüne geçtiğinde tekrardan ısı transferini zorlaştıracak. Evet, buzdolabı bakımımızı bitirdik. Mümkün olduğunca temizlemeye çalıştık bu bölümümüzü. Ulaşabildiğimiz her noktaya ulaşmaya çalıştık. Yani tam bir temizlik mümkün mü? Tabii ki atölye ortamında mümkün olabilir ancak evimizde ancak bu kadar oluyor. Yapmış olduğumuz işlemleri tam tersi olarak gerçekleştirerek buzdolabımızı tekrardan çalışır vaziyete getiriyoruz. Evet, gördüğümüz gibi buzdolabımız çalışıyor. Herhangi bir problemi yok ve oldukça verimli bir şekilde çalışmaya devam edecek. Arka kapağını da yerine yerleştirelim. Evet, bugünkü videomuzda buzdolabı bakımı nasıl yapılır hep beraber gördük arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız Meslek Atölyesi YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi de videonun altında bulunan yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.